Bir yanda aracına çarpan motosiklet sürücüsüne saldıran bir şahıs.
Ne diyorsun? Nasıl takip ediyorsun sen bunu? Biterim.
Diğer yanda korna sesiyle uyanan bebeği bahane ederek öfkesini sürücüden çıkaran biri.
Abi abi.
Ve geri geri gelerek motosikletliye çarpan bir başka araç. Hepsi ve daha fazlası birazdan sizlerle. İyi seyirler.
Şimdi bunları sana vereceğim ama bir şartla.
Burada sağa dönüş yoluna giren araç son anda karar değiştirip sola dönüyor. Trafikte en çok dikkat etmemiz gereken konulardan biri de araçların kör noktasında bulunmamaktır. Bu videoda motorcunun aracın kör noktasında kalması kazaya neden oluyor. Biz motorcular olarak mümkün olduğunca araç sürücülerinin görüş açısında kalmamız gerektiğini unutmayalım.
Ya abi arka kameran yok mu? Yok mu? Kornaya basıyorum sana ya. Çok güzel. Gelme daha, gelme daha, attın motoru komple.
Ya oğlum, aynama görün bana
Abicim geri kamerana bakmayacak mısın? Sen aynana bakmıyor musun? Bak ben sana kornaya basılı tutuyorum.
görmüyor, görmüyor, görmüyor.
Görmüyorsun o zaman kornayı duyacaksın. Bak ben mahalleyi inlettim kameramı duy diye sana. Hiç gerçekten duymuyor musun ya? Duymuyorsun, görmüyorsun. Niye çıkıyorsun o zaman trafiğe? Yapma gözünü seveyim ya.
Muhtemelen daha önce böyle bir olaya rastlamamışsınızdır. Kaldırımda bebek arabasıyla ilerleyen bir yaya, yolda seyreden bir aracın kornaya basmasıyla bebeğin uyanması üzerine sürücüyle tartışmaya başlıyor. Sonrasında yaşananları hep birlikte izleyelim.
Yapmayın Allah aşkına, yapmayın ya. Nerede uyut o zaman? Lan nerede uyut oğlum?
Abi.
Kornaya basma diyorum sana.
Alo. Abi.
Bağırma, bağırma oğlum, bağırma.
Abi. Abi.
Bana bağırma. Neye basıyorsun?
Abi sakin ol.
Ha, neye basıyorsun? Diyorum ki bağır. Sana mı basıyorum? Lan bana basmıyorum ben. Sana basma diyorum.
Bağırma oğlum, bağırma, çocuk var lan yanında, bağırma. Abi sakin ol abi ya.
Lan ne artisti? Ne artisti?
Abi abi.
Otur sen otur ne?
Abi sakin ol ya.
İn aşağıda anamı öyle küfretsin mi? İn aşağı erkeksen aşağı in, anamı öyle küfret.
Nasıl geliyorsun lan sen? Ne diyorsun? Nasıl takip ediyorsun sen bunu?
Trafikte şiddet bazen dozunu aşabiliyor. Bu videoda motorcu çarptığı aracın sürücüsü tarafından fiziki şiddete maruz kalıyor. Siz motorcunun yerinde olsaydınız bu kadar sakin kalabilir miydiniz?
Nasıl geliyorsun lan sen?
Nasıl geliyor?
Nasıl geliyorsun? Nasıl geliyorsun lan sen?
Ne diyorsun?
Nasıl takip ediyorsun sen bunu? Nasıl aldın lan? Polis çağır. Çağır polis. Çağır.
Sen kime saldırıyorsun?
Çağır.
Kime saldırıyorsun?
Başka bir motorcunun kask kamerasına yansıyan görüntülerde otomobil ile motosikletin yüksek hızla ilerlediği görülüyor. Taraflar fazla mesafe kat edemeden kaza kaçınılmaz hale geliyor. Görüntülerde çarpışmanın tam olarak nasıl gerçekleştiği ise net biçimde seçilemiyor.
Kalkma kalkma. Kalkma. Yat ya, hiç kıpırdama.
Yat. Hayır yok. Hayır. Yat. Hayır olmaz.
Olur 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 olur.
Hayır hayır.
Dur dur dur. Kıpırdama, hiç belli olmaz.
Olmaz. Kimseye bir şey Bir şey var mı?
Kim geçti bunu?
Arıyor mu?
Kaskı çıkaralım. Ben içeride kalsın. Ben nasıl bilmiyorum. Bir şey var mı?
Adın ne? Adın ne? Aslında kask çıkarılmaz ama kafa.
Sakin, tamam, sakin.
Bir şey var mı? Arayalım abi.
Hocam hiç panik yok. Hiç panik yok. Tamam. Arayan var mı ambulansı beyler?
Arkadaşı
Arıyor mu?
Aranıyor, aranıyor.
Emniyet şeridinde hızla ilerleyen motosikletli başka bir motosikletlinin aniden önüne atlamasıyla kaza yapıyor. Çarpışmanın etkisiyle motosiklet devrilerek sürücünün üzerine düşüyor. Arkadan gelen başka bir motorcu ise durumu fark eder etmez durup yardıma koşuyor.
Dostum bekle bekle alıyorum. Bekle. Kaldırıyorum.
Motosiklet sürücüsü araç sürücüsünün motoruna çarptığını iddia ederek aracı durdurup önünü kesiyor ve taraflar arasında kısa süreli bir tartışma yaşanıyor. Bu sırada yoldan geçen başka bir kişi de olaya dahil oluyor. Yaşananları birlikte izleyelim, yorumu ise size bırakıyoruz.
Camı açar mısın abla? Motoruma vurdun.
Çağır polisi, yolun ortasındaki motoruna yol
Motoruma vurdun. Polisi mi arayacaksın?
Evet.
Ara.
Allah belanı versin.
Ara. Polisi ara, bekliyorum. Motoruma vurdu gitti abi, bekle, öyle bir şey yok. Motoruma vurdu gitti, ne yapayım? Motorumda hasar var, ne yapayım ben ya? Abla bak bir dakika, ben senin plakanı alıyorum, tamam mı? Ara polisi, çek sağa. Sağa çek, polisi ara. Ara. Ya ne motoruma zarar verdi bu oğlum, İyiyim ya.
Arabaların yolunu kesiyorsun.
Yok illa gidecek, ben onu takip ediyorum ya. Bak kamera kayıtta. Bak görüyorsun değil mi?
Bana bak.
Bak.
Başka bir şey mi yapıyorsunuz? Başka bir şey mi yapıyorsunuz? Plakayı al ileride çevirttir polise.
Tamam, sağa geçsinler abi, çeksinler.
Başka bir şey mi yapıyorlar?
Ne yapıyorsun?
Başka bir şey mi? Ne yani? Bu nasıl bir şey? Al.
Öyle bir şey.
Şimdi bunları sana vereceğim ama bir şartla. Bugün eve erken gideceksin, hava soğuk, tamam mı?
Şimdi sizleri içinizi ısıtacak bir video ile baş başa bırakıyoruz. Bir motosikletli soğuk havada su satan küçük kız üşümesin diye suların tamamını satın alarak onu eve göndermek istiyor. Peki kızın bu iyiliğe tepkisi ne oluyor? Gelin hep birlikte izleyelim.
Eda! Eda! Gel. Tamam yanaştıracağım. <laughs> Dur araba gitsin. Gel, nasılsın? Hatırladın mı beni?
Hatırladım.
Adım neydi benim?
Adını unuttum ama hatırladım seni. Buradan 5 dakika önce geleceğim dedim.
Evet.
Sen benim bütün sularımı aldın.
Evet.
Bir de polis suyumu da var.
Ne var?
Polis suyum da var, getireyim mi?
Getir.
Bak. Bak. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900.
Şimdi bunları sana vereceğim ama bir şartla. Bugün eve erken gideceksin, hava soğuk, tamam mı? Hep bütün suları da dağıtacağız şimdi, tamam mı?
Neden dağıtıyoruz?
Ya ama aldım işte.
Ama dağıtmayalım.
Bir daha mı satacağız? Tamam o zaman. Bir tane bana ver ama, olmaz mı?
Bir, dur.
Tamam, bana bir tane yeter yeter.
Az önce 50 liraya 2 tane istiyordu. Hadi git git.
Gideyim mi?
Git.
Üşümüyor musun sen burada?
Yok. Benim kazam var.
Hani nerede?
Orada.
Giysene kazağını.
Yok, ben terliyorum.
Ya ama abiler bak kırmızı ışık yandı, gidecekler, su sat hadi su sat. Hadi görüşürüz. <laughs> Zorla iki tane verdi ya. Suları tekrar satacakmış. Şey demedik. Satsın.
Ay, Allah cezanı vermesin.
Yolun ortasında durarak yola doğru kapısını açan sürücü yaşanan tehlikeye rağmen yoldan geçen motosikletliyi suçluyor.
Ay Allah cezanı vermesin. Kenardan gitsene ya.
Kenardan mı gideceğim? Arabayı yolun ortasına bırakmışsın, bana bağırıyorsun ya.
Women.
Videonun sonuna geldik. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu videoya katkı sağlayan tüm içerik sahiplerine teşekkür ederiz. Orijinal videolara ve içerik sahiplerine açıklama bölümünde yer alan bağlantılar üzerinden ulaşabilirsiniz.